Bilimin açıklayamadığı gerçekler. Neredeyse herkes sonuncusunu yaşamıştır. bin dokuz yüz altmışlarda Japonya'da bir adam bir istasyona geldi. Ama elindeki pasaport hiçbir ülkeye ait değildi. Adam Taured adlı ülkeden geldiğini söyledi. Bugün hala bu olay çözülemedi. Gizli aşkınızın kim olduğunu merak ediyor musunuz? Paylaşa basıp WhatsApp'a bastığınızda çıkan ilk kişi sizin gizli aşkınız. İnsan beyni saniyede on bir milyon bilgi alır ama sadece kırk tanesini bilinçli olarak işler. Bilimin hala anlayamadığı pek çok gizem var. Örneğin, neden bazı insanların kalabalıkta birini hissettiğini ama göremediğini? Yorumlara wow yazarsanız gizli bir emojinin kilidini açacaksınız. Hıçkırığın kesin nedeni bilinmiyor ama beynin ani bir refleksiyle ilgili olduğu düşünülüyor. Neden uyandığımızda esniyoruz? Son soruya geçmeden önce her gün bilgilenmek için beni takip etmeyi unutmayın. Dejavu, zihnin geçmiş bir anıyı şu anla karıştırmasından kaynaklanabilir. Ama neden bazı insanlar bunu sık yaşarken bazıları hiç yaşamaz, bunu kimse tam olarak bilmiyor.